Arkadaşlar, herkese selamlar, saygılar. İddaalıyım kanalına hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Şükür bizler de iyiyiz. Dün paylaşmış olduğum iki tane kuponun bir tane de tekli bahisimiz vardı. İlk kuponumuz maalesef tek bahisten yatmış bulunmaktadır. İkinci vermiş olduğum kuponum buydu. Kazandı. Dediğim gibi martingale sistemi her zaman önemlidir arkadaşlar. İkinci verdiğim kuponum da kazanmış oldu. Oynayanlara tebrik ediyorum. Videoda biraz geç oldu, kusura bakmayın çünkü ancak müsaitliğim oldu arkadaşlar. Sabah da acele etmek istemedim. Hırvatistan maçına biliyorsunuz 2.5 üst demiştim. Hatta maçın çözüleceğine 3.5 üste kadar yolu olacağını sizlere söylemiştim. Söylediğim gibi de oldu. Maç hızlı geçti. Hatta görmüş olduğunuz gibi uzatmada bile yani iki tane daha ekstradan gol oldu. Yani keyif veren bir bahisti. Bu da mutluluk verici kendi adıma. Bugünkü bahislerimize gelelim. Bu arada akşamki vermiş olduğum Telegram grubunda da ekstradan vermiş olduğum kuponum da buydu. Oynayanları tebrik ediyorum. Bu da kusursuz bir şekilde kazandı. Gelelim bugün arkadaşlar. Bugünkü kuponum biliyorsunuz bahisler artık öyle çok fazla değil. Bugünkü güvendiğim bahislerim bunlar arkadaşlar. Kuponlarım bunlar. 2.0 gibi oranı var. Dediğim gibi 2 oranı sabitledik. 2 ve üzeri oranı sabitledik. Bazen 2'nin üzerinde de olabilir. Bazen affedersiniz 3'ün üzerinde de olabilir. Duruma göre değişecek durumda. Bu İngiltere ve Almanya bahislerinde de böyle bahislerde kırılma noktaları vardır arkadaşlar. Eğer erken gol gelirse maç 1.5 üste de çıkar, 2.5 üste de çıkar, hatta 3.5 üste kadar çıkma ihtimali var. Almanya maçı ve İngiltere maçı için söylüyorum. İngiltere'liler genelde kontrollü oynamayı sever ama bir gol atmayı genelde becerirler. Almanya'da maçlarında genel itibariyle futbol gayet olan dışıdır. Yani kontrolsüz oynayacaklarını ve hızlı çıkacaklarını düşünüyorum. Yani gol de bulacaklarını düşünüyorum açık konuşmak gerekirse. 1.25'ten yani 1.5 üstü söylemiş oldum arkadaşlar. İsveç maçında da 2.5 üste kadar çıkacağını düşünüyorum. Bu bahiste de şöyle söyleyeyim. İsveçliler almak isteyecekler. Ukraynalılar da almak isteyecekler. Dünkü yorumum da böyleydi biliyorsunuz ki. Ortada güzel bir karşılaşma çıkacağını düşünüyorum. İsteyenler tek tek değerlendirebilir. İsteyenler ise aralarından yani seçip değerlendirebilir. Bahislerde en önemlisi şu arkadaşlar. Bilinçli bahis almanız konusunda her defasında sizlere söylüyorum. Kasanızı kontrol edin. Kasanızı kimseye vermeyin. Özellikle açıkta bahisiniz varsa bahis alınmayacağını her defasında söylüyorum. Yani söyleyeceklerim bu kadar. Telegram grubunda canlı bahis ilgilenen arkadaşlar varsa oradan bana ulaşabilir. Ücretsiz şekilde bırakıyorum. Zaten linkini de bırakıyorum arkadaşlar. Ekstradan link istemeyin. Linki yorum kısmında zaten gen itibariyle Sabitliyorum. Oradan ulaşabilirsiniz. Her şekilde yani bana Instagram'dan da ulaşabilirsiniz. Yani elimden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum ama YouTube kanalıma da gerçekten beğeniler düştü. Herhalde maçların azaldığından diye düşünüyorum. Kanala abone olup beğenip ve bildirimleri açmayı da zil tuşunu da açarsanız sevinirim. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Hayırlı günler diliyorum. Kendinize iyi bakın.